Özcan Deniz ve ağabeyi arasında büyük kriz. Vasiyetimdir cenazeme gelmesin. Türk müzik ve sinema dünyasının en ünlü isimlerinden biri olan Özcan Deniz, son günlerde ailesiyle yaşadığı büyük krizle gündemde. Başta ağabeyi ve eski menajeri Ercan Deniz olmak üzere kendisine zarar verdiğini düşündüğü tüm akrabalarıyla bağını kopardığını açıklayan Özcan Deniz, artık sadece oğlu Kuzey ve eşi Samar Dadgar'ın ailesi olduğunu duyurdu. Ancak bu açıklamalar sonrası aile içindeki kavga daha da alevlendi, Özcan Deniz ailesini sildi. Son dönemde özel hayatı ve Sarıyer'deki eviyle ilgili yaşadığı hukuki süreç nedeniyle zor zamanlar geçiren Özcan Deniz, sosyal medyada yaptığı paylaşımda adeta isyan etti. Ünlü şarkıcı ailesine sert bir mesaj göndererek, "Bugün evimi başıma yıkmaya, yuvamı dağıtmaya çalışan sizleri Allah'a havale etmiyorum. Allah'a emanet ediyorum. Haklının acelesi yoktur, sabırlıyım ve de başaramayacaksınız," diyerek ailesine rest çekti. Bu sözlerin ardından Özcan Deniz, sadece oğlu Kuzey ve eşi Samar Dadgar ile çekilmiş mutlu aile pozlarını paylaşarak, "Sizi çok seviyorum, canım oğlum benim, canım karım, canımsınız. Ben artık kim için yaşadığımı biliyorum ve de çok mutluyum. Hiç olmadığım kadar da hafif ve güçlüyüm. Strese girmek isteyen girebilir," notunu düştü. Ancak bu açıklamalar ağabeyi Ercan Deniz'i çileden çıkardı. Ağabeyi Ercan Deniz'den şoke eden açıklama, cenazeme gelmesin. Özcan Deniz'in ailesini tamamen hayatından çıkarmasına en sert tepki eski menajeri ve ağabeyi Ercan Deniz'den geldi. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Gel Konuşalım programına bağlanan Ercan Deniz, kardeşi hakkında şoke eden iddialarda bulundu. Özcan önce bankadaki borcunu ödesin, hakkımda orada burada konuşmasın, İngiltere'ye kaçacak, bunun hazırlığını yapıyor, eşi zaten Londra'da, vasiyetimdir, Özcan Deniz cenazeme gelmesin, diyerek büyük bir rest çekti. Ercan Deniz'in bu ağır sözleri, ünlü şarkıcının hayranlarını ve magazin dünyasını adeta ikiye böldü. Kimileri Özcan Deniz'in artık kendi yolunu çizdiğini savunurken, kimileri ise aile kavgasının bu denli büyümesine tepki gösterdi. Özcan Deniz İngiltere'ye mi kaçıyor? Ağabeyinin iddiaları arasında en dikkat çeken konu ise Özcan Deniz'in yurt dışına gitme planları oldu. Ercan Deniz, kardeşinin Londra'ya taşınma hazırlığında olduğunu ve eşinin de şu anda İngiltere'de bulunduğunu belirtti. Bu sözler, Özcan Deniz'in gerçekten Türkiye'yi terk edip etmeyeceği sorusunu akıllara getirdi. Şimdi tüm gözler Özcan Deniz'in bu iddialara nasıl bir yanıt vereceğinde.